Üçüncü kuşağa yaklaşıyoruz. Ne demek bu? Hem programcılar açısından üçüncü kuşak diyebiliriz. Hem yönetim açısından üçüncü kuşak diyebiliriz. Hem de aslında dinleyicilerimiz açısından da üçüncü kuşak diyebiliriz.
2009 yılında Yön Radyo'da ilk iş hayatıma başladım. Radyoya geldiğimde önce idari işler sorumlusu olarak başlamıştım zaten. Birçok kurumda, birçok kişiyle tanışma fırsatımız oldu. Yani çocuktuk. Çocukluğumdan çok iyi hatırlıyorum. Hani ailelerimizin gelenekten gelen, ailelerimizin de dinlediği bir radyoydu YÖN Radyo. Ben burada büyüdüm diyebilirim.
Stajyer olarak başlamıştım. Daha sonrasında program direktörü oldum. Yayınlarla ilgilendim, programların içeriğiyle. Şimdi de genel yayın yönetmenliği yapıyorum burada.
30 yıldır bu gelenek devam ediyor. En çok da şimdi kadınlarla devam ediyor.
Herkese merhabalar. 96.6 Yön Radyo stüdyolarındayız. Bugün dokuz8 Haber Ajansı'ndan arkadaşlarımız geldiler.
30 yıla yaklaşıyoruz. Türkiye'de kurumların sürekliliği açısından bakarsan uzun bir süre. Daha nice 30 yıllar içinde geleceğimizi planlıyoruz. Bu 30 yıl içerisinde tabii ki 3. kuşağa yaklaşıyoruz. Ne demek bu? Hem programcılar açısından 3. kuşak diyebiliriz. Hem yönetim açısından 3. kuşak diyebiliriz. Şimdi bizim 3. kuşak arkadaşlarımız Yön Radyo'da yetişen, Yön Radyo'ya gelip bir stajyer olarak gelmiştir. Ve şimdi Yön Radyo Yönetim Kurulu Başkanı, Yön Radyo Genel Yayın Yönetmeni olarak görevlerinin başındalar. Biz de onların yanında burada kuruma katkı vermeye, destek olmaya, üretmeye devam ediyoruz. Üstelik bu arkadaşlarımız şu anda 3 yönetim, 3 kadın arkadaşımıza emanet. Bu açıdan da önemli. Yani son 30 yılda aslında Türkiye'nin de toplumsal yapının da yönelişine uygun bir akış var Yön Radyo'da.
Merhabalar, ben Dilhan Taşkıran, YÖN Radyo Yönetim Kurulu Başkanıyım. Türkiye'nin ilk türkü radyosu olarak yayın hayatına başlayan radyomuz 30 yılda hem yayıncılık hem de kurumsal açıdan birçok önemli deneyim ortaya koydu. Yayın çizgisini hep koruyan Yön Radyo, kurumsal yapısıyla da aslında aynı devamlılığı sağladı. 2009 yılında Yön Radyo'da ilk iş hayatıma başladım. Radyoya geldiğimde önce idari işler sorumlusu olarak başlamıştım zaten. Birçok kurumda, birçok kişiyle tanışma fırsatımız oldu. Yani çocuktuk. Çocukluğumdan çok iyi hatırlıyorum. Hani ailelerimizin gelenekten gelen, ailelerimizin de dinlediği bir radyoydu YÖN Radyo. Ben burada büyüdüm diyebilirim.
Burada birçok şey gördük. İşte Türk halk müziğinin etkisinin ne kadar güçlü olduğunu her zaman gördük. Şimdi benim 8 yaşında bir kızım var ve kızım hemen hemen burada büyüdü diyebilirim. Aslında onun için de burası bir okul oldu. Bizler yeni 3. nesil genç kuşak olarak Yön Radyo'nun yönetimindeki 3 kadın arkadaş olarak radyo kültürünün, yayıncılığın, Türk halk müziğinin devamını sağlayabilmek, daha genç nesillere ulaştırabilmek, hatta ve hatta çocuklarımıza kadar bu kültürü devam ettirebilmek için çalışmalarımızı ona göre sürdürüyoruz.
Hilal Özdemir ismim. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Sinema Televizyon Bölümü mezunuyum. 2013 yılında mezun oldum ben. 2017 yılında da Yön Radyo'ya başladım. Stajyer olarak başlamıştım. Daha sonrasında program direktörü oldum. Yayınlarla ilgilendim, programların içeriğiyle. Şimdi de genel yayın yönetmenliği yapıyorum. Gelenekten geleceğe dedik. Aslında burada biz geleneksel kültürümüzü, Anadolu kültürünü, türkülerle, yaptığımız özel programlarla, yayınlarla bir şekilde genç kuşaklara aktarıyoruz. Kültürümüzü aslında o eskimeyen yüzyıllık bir kültürü, Anadolu kültürünü türkülerle yeni kuşaklara aktarıyoruz. Onlar da öğrensin istiyoruz. Tabii ki bunu hani hem günümüzdeki gençleri de baz alarak onlar neyi sever, neye ilgi gösterir, bunları da düşünerek ona uygun programlar üretiyoruz. Yayınımızı ona göre düzenliyoruz. Üçüncü kuşak olarak genç bir kuşak ele aldı yönetimi. Biz de bunun bilincindeyiz. Hem kültürümüzü de korumaya, geleneklerimizi de korumaya devam ediyoruz. Geleceği de düşünüyoruz. Yön Radyo dinleyicileri sağ olsunlar, bizi dinlemeye, mesajlar göndermeye hala devam ediyorlar. Bizi dinlemeye devam etsinler. Daha güzel programlarımızla, yayınlarımızla kendimizi de geliştirerek onların katkısıyla, en önemlisiyle yayınlarımıza devam edeceğiz.
İsmim Başak, soy ismim Diğeroğlu Demir. Yön Radyo'da 4. senem, hatta doldurdum diyebilirim. Burada Türk halk müziğine daha fazla yer veriliyor. Biz burada özellikle prodüksiyon stüdyosunda reklam montajı yapıyoruz daha çok. Programlarımızı burada yapıyoruz. Özellikle 30. yılımız zaten. Ve 30 yıldır bu gelenek devam ediyor. En çok da şimdi kadınlarla devam ediyor. Her yerde, Anadolu'nun her yerinde, dünyanın her yerinde hemen hemen zaten mobil uygulamalarımız, internet erişimi üzerinden her yerden dinleyicilerimize ulaşmaya devam ediyoruz. Ve şu anda şimdi kadınlar olarak dinleyicilerimize ulaşmaya devam edeceğiz. Bu yönetim çizgisi gerçekten kendini gösterecek. Buna emin olabilirsiniz. Biz sadece 3 kişi değiliz. Dinleyicilerle beraber de bir ekibiz. Bunu gerçekten hissediyoruz ve onlara teşekkür ediyoruz.